Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere projemizin son kenarını yapacağım arkadaşlar. Burada bir yonca şeklinde, aslında minik olduğu için pek anlaşılmıyor ama yonca şeklinde bir ajurumuz olmuş olacak arkadaşlar. İplik çekmeden yapacağız. Şimdi iğnemi ben arkadan tutturdum. Şimdi şu büyük karenin, bakın buradaki büyük karenin alt köşesinin ortasından çıktım. Şu şekilde çıktım. Şöyle netleyelim. Tam iki iplik karşıya batıyorum. Bu şekilde. Birazcık çekiştiriyorum. İki iplik sağa geliyorum. Ortaya battım. İki iplik yukarıya çıktım. Ortaya batıyorum. Yani burada bir artı oluşturuyorum arkadaşlar. İki iplik sola geldim. Şu şekilde. Ortaya battım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi battığım yerden iki iplik aşağıya tekrardan ilk çıktığım yerden tekrardan çıkıyorum. Şuradan çıktım. Şimdi çapraz olarak buraya batıyorum. Çapraz olarak batıyorum. Bu şekilde. Çapraz olarak buradan çıkıyorum. Artık ortaya batmıyorum arkadaşlar. Geri dönüp buraya batıyorum. Bu şekilde. Tekrar çapraz olarak çıktım. Çapraz olarak batıyorum. Çapraz çıktım iki iplikten aşağıdan ve çapraz olarak tekrardan geri dönüp batıyorum. Bu kadar arkadaşlar, bakın. Şimdi tekrar yukarıdaki kutucuğu da yapalım. İyicene anlaşılsın. Şimdi ipliğimi buradan yürüttüm. Şuraya da geldim. Bu şekilde. İpliğim burada. Şimdi tam ortadan bakın. Alt kenarın ortasından çıktım. İki iplik yukarı battım. Şu şekilde. İki iplik sağa gittim. İki iplik yukarı çıktım. İlk atımlar düz oluyor arkadaşlar. Artı şeklinde. İki iplik sola gittim ve düz battım. Şimdi tekrar iki iplik aşağıya indim. Çapraz battım. Yukarıdan çapraz çıktım. Çapraz battım. Tekrardan şu iplikler beni rahatsız etti. Tekrardan çapraz çıkıyorum buradan. Çapraz batıyorum.
Çapraz çıktım. Çapraz battım. Burada da böyle minicik bir, şöyle baktığınız zaman anlaşılıyor arkadaşlar. Minik olduğu için anlaşılmıyor gibi duruyor ama böyle çaprazdan baktığınız zaman, yandan baktığınız zaman anlaşılıyor. Bu şekilde ben yukarıya kadar geleceğim ve iç ajurları 4 tane farklı ajur göstermiş oldum size arkadaşlar. Bir dahaki videoda bunun ipliğini kesmeyi, çekmeyi gösteririm. Burada bir ajur yaparız, onu gösteririm. Sonra kenarda başka şeyler yapacağız. Adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız yeni paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi ve bana destek olmak için arkadaşlar abone olup beğeni yapıp ve yorum yaparsanız ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalımda tamamen ücretsiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.